ELAZIĞ'DA konser veren ünlü türkücü Güler Duman sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Ünlü türkücü Güler Duman sevenleriyle buluştu. Duman Elazığ'da bir otelde sahne aldı. Güler Duman konserine çok sayıda kişi katıldı. Ünlü türkücü Duman birbirinden güzel eserleriyle dinleyicilerine unutulmaz bir gece yaşattı. Güler Duman 2010 yılından beri Elazığ'a gelip gittiğini belirterek müzik çalışmalarından bahsetti.
2010'dan beri biz Elazığ'a gelip gidiyoruz. Albüm olur mu onu bilmiyorum ama tahminim single'lar daha çok olacak. Yani işte tek parça bir klip. Burhan abinin vefatını duydum. Mekanı cennet olsun. Söyleyecek bir laf yok. Nur içinde yatsın. Bütün ailesine ve onu seven dostlarına hepsine başsağlığı diliyorum.